Merhaba herkese, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, şimdi ben nail art yaptırmaya gidiyorum. Tırnaklarımı yaptıracağım. Let's go. Evet, hemen bugünün programını söyleyeyim size. Şöyle ki şimdi nail art yaptıracağım. Ondan sonra dişçiye gideceğim hemen ardından. Ondan sonra eve gelip hazırlanıp sevgilimin yanına gideceğim. O, e, bugün taşınıyor. Ona yardım edeceğim. Ondan sonrasında Allah kerim <laughs> diyelim, bilmiyorum ne yapacağımı. Ama büyük ihtimal tüm gün orada olacağım. Size böyle taşınmayı göstereceğim. Kendi taşınmamı çok böyle ayrıntılı gösterememiştim. Ama onunkini böyle rahat rahat gösteririm diye düşünüyorum. Çünkü hani eşyaları ben taşımayacağım. Sadece, e, o getirecek, ben yerleştireceğim. Öyle evde yerleştirme videosu <laughs> gibi bir şey olur. Öyle. Gidelim. Evet, nail artçımın yerine geldim. Daha doğrusu sokağına geldim. Şimdi yavaş yavaş yürüyorum çünkü birazcık erken geldim. Normalde saat on birde açılıyordu. Benim de randevum on birde. Şu an on dakika var. Ben de ağır ağır yürüyorum o yüzden. Evet, çıktım şimdi ve böyle otuz beş bin won tuttu. Ve yarım saat sürdü. Böyle tırnaklarım. Çok görünüyor mu bilemiyorum ama böyle çok transparan bir pembe yaptım. Böyle aşırı pembeyim ben demiyor. Ama böyle Şey gibi daha çok tırnağımın rengine benzesin istedim. Uzadığı zaman hani hızlı uzuyor ve hı-, uzadığı zaman da çok böyle aman aman görünsün istemedim. Türkiye'de nerede yaptıracağımı bilmiyorum çünkü. Öyle. Ama içimden yeşil yaptırmak <laughs> geliyor. Koyu yeşil. Aa, bu sıralar yeşile taktım. E, tahminimden yarım saat erken bitti nail art'taki işim. O yüzden ben de erken gideceğim dişçiye. Umarım erken yapar çünkü kahvaltı da yapmak istiyorum ve çok vaktim yok kahvaltı için. Umarım erkenden alırlar beni. Öyle şu an oraya gidiyorum. Hemen çok yakında. Ve geldim bile. <laughs> Böyle benim gittiğim her yer böyle birbirine çok yakın burada. Burası da benim dişçim. Böyle ikinci katta. Çok küçük bir yer. Ben dişçide gelmeye çok korktuğum için buraya geliyorum. Çünkü buradakiler böyle çok cana yakın, anne gibi birazcık. Ve çok küçük bir yer. Ponçik, samimi bir yer. Evet, dişçiden çıktım ve şu an var ya, mal gibiyim diyebilirim size. O kadar böyle hafiften ağrıyor ama yani çok canım yandı. Öyle böyle değil. Kadın dedi ki yaparken, senin normalde bunu yavaş yavaş yapardın ve ağrımazdı ama sen Türkiye'ye gidiyorsun. Bu yüzden Türkiye'de ağrımaması için hızlandırdım işi dedi. O yüzden bugün ağrıyacak dedi yaparken. Ya o kadar şey oldum ki mala döndüm gerçekten diyorum size. O ağrı hiç beklemiyordum o kadar ağrıyı. Şu anda hala sızlıyor böyle. Konuşurken hafiften ağrıyor. O yüzden ne yesem bilmiyorum. Of. Yiyecek pek bir halim de yok ama bu şu an yemezsem eğer bir daha yiyemem. O yüzden yemem lazım. Tteokbokki almaya geldim. Yemeğe daha doğrusu. Ee, kimse yok. Sabahın köründe tteokbokki yiyen bir benim herhalde. <laughs> Bir peynir aşığı olarak peynirli tteokbokki ile peynir çubukları. Bunları pe-, şu sosuna batırarak yemek var ya, efsane oluyor size, efsane. Denemelisiniz mutlaka. Evet, yemeğimi yedim. Şimdi yurda gidiyoruz. Hazırlanacağız ve ondan sonra da, e, şeye gideceğiz. Yeouido. Yani Yeouido'ya gideceğiz. E, oraya taşınıyor. Yeouido'na taşınıyor benim sevgilim. Oraya gideceğim. E, o eşyaları yavaş yavaş taşıyacak. Ben de o getirdikçe eşyaları açacağım. Öyle. Giderken de y-, ekmek mekmek alalım diyorum. Şimdi o büyük ihtimal bugün çok yorulacak ve yarın işe giderken geç kalacak.
En azından yanında bir şeyler olsun da yesin diye bir şeyler alayım diyorum. Böyle. Gidelim. Yurt sokağında şöyle bir bina var. Çok güzel durmuyor mu sizce de? Bayılıyorum. Burada şeyler yaşıyor sanırım. Rahibeler de yaşıyor. Çünkü bakın şurada Sisters Sisters yazıyor. Görün, görüyor musunuz bilmiyorum ama. <clears throat> Hemen şurada kilise var. Burada da rahibeler yaşıyor ama binaları aşırı güzel ya. Öyle. Burası da kilise. Ben değişim öğrencisiyken böyle kiliselere falan bir iki kere gitmiştim. Bir kere böyle Türkçe bilen bir Koreli arkadaşım vardı. O, e, onunla gitmiştim merak ettiğimde. Ondan sonra topik dersim vardı benim kursum. Ücretsiz kurstu. O da e, hoca davet etmişti. Ben gitmek istememiştim ama Japon arkadaşım çok istemişti. Gittim. İyi ki de gitmişim. Ondan sonra şey dedi hoca. Dersimde en iyi Korece konuşanlardan biri sensin. Aynı zamanda kiliseye de geldim. Bu yüzden sana bin dolarlık bir burs vereceğim demişti. Hayatımın şokunu yaşadım. Yani ilk defa kiliseye gittim diye biri bana para <laughs> verdi. Çok şok oldum yani. Öyle. Kilisenin de parasını yemiş olduk yani. <laughs> Bin dolar. Çok güzel yemiştim o zamanlar. Öyle ama genelde böyle peşinizi <laughs> bırakmıyorlar. Bir kere hani sadece görmeye gitmek istiyorum dediğiniz zaman e, haftaya geliyorsun değil mi falan yapıyorlar direkt. Ya da işte buraya para vermen gerekiyor, şöyle derslere katılman gerekiyor falan diye direkt içlerinizi almaya çalışıyor, içlerini almaya çalışıyorlar. Bu bir tık korkutucu. <laughs> Yani ben sadece görmeye geldim. Neden beni bu kadar içinden almaya çalışıyorsun, neden sahipleniyorsun? Konuşa konuşa yurda geldim bu arada. Bu da yurdumuzun kapısı. Yabancılar giremez diyor. Biz girelim. <laughs> Bu da çalışan amcamız. Yurdumuzun çiçekleri. Bu da amcamızın durduğu yer. Annem gidiyor. Asansör gidiyor. Şimdi hazırlanmaya gidelim. Evet, saat bire geliyor ve benim oda arkadaşım hala yatıyor. Ve şimdi benim kargolarım vardı. Dün akşam kargoları sipariş etmiştim. Onlar gelmiş ama yanlış tarafa gelmiş. <laughs> O yüzden gidip onları alacağım. Öyle. Çok güzel şeyler aldım. Yurdun girişi böyle bu arada. Burada da kargolar varmış. Benimkiler şu an elimde. Ay, çok yakın duruyorlar. Neyse. Bizim girişimizden girelim. Biz arka girişten giriyoruz.
Evet, böyle kargolarımı aldım. Şu an üç tane kargom var. Ama bunlardan sadece bir tanesi bana ait. Diğer iki tanesini arkadaşım için aldım. Onları Türkiye'ye götüreceğim benimle. Diğer bir tanesi, yani kendi olanını da kendime böyle şey aldım. Saçlarımı e, maşa yapmak için bir değişik maşa aldım. Normal maşalardan birazcık daha farklı. Öyle şimdi gidelim. Şimdi hazırlanmaya gidiyoruz. <laughs> Evet, saçlarımı hazırladım. Kendimi de hazırladım. Şimdi hemen gidiyorum. Geç kaldım. Çocuk taşımaya başlamış. Ben böyle şey yapıyorum şimdi. Koştura koştura gidiyorum. Öyle. Oh, bu arada bugün gün çok güneş çok fazla. Çok bakamıyorum. Gözler gidiyor böyle. O yüzden şimdiden sorry. Gidelim. Evet, buradan ekmek alacağım. Yarın sevdiceğim yesin diye. Pek güzel bir şey bulamadım. Böyle küçük küçük kekler aldım ben de sadece. Birazcık hayal kırıklığı oldu ama neyse dedim, bugün yeriz en azından. Başka yerden de yarınlık bir şeyler alırım diye düşündüm. Durağa geldim, oturdum ama şu an yanıyorum oturduğum yerde. O kadar sıcak, o kadar sıcak ki anlatamam size. Öyle şu an üç dakika falan var gelmesine, bekliyorum. Bakalım. Birazcık uzun sürüyormuş buradan. Ama normalde otuz dakika sürüyor. otuz dakika sürenin e, yirmi dakikası varmış. Bu yüzden ben de ona binmek yerine kırk dakika sürene bineceğim. O da dört dakikası varmış. Aynı hesaba geliyor hemen hemen. Belki bir dört dakika falan e, karlı olacağım, o kadar. <laughs> Bakalım. Şu kafe var ya, cake. O aşırı güzel kekler satıyor. Çok güzel kekler satıyor. Birazdan ineceğim. Son bir durak kaldı. Ve önümüzdeki durak direkt Yonsei Üniversitesi'ymiş. Bu da hemen kampüsü. Çok yakın. Bir durak var arada. Yürüyerek gidilebilir. Oldu. Evet, eve geldim. Daha doğrusu sevgilimin evine, yeni evine. Çok değişik. <laughs> Ay sesim gitti. Böyle dolaplar var. Ya nasıl anlatacağımı bilemiyorum. Çok küçük geldi ilk başta ama ona da yeter gibime geliyor.
Şöyle bir balkonu var ama balkonun içerisinde mutfak yapmışlar. Yani zaten mutfakta yemek yapıp yiyen bir insan değil. Bence iyi yani. Burada bir tane masası var. Ee, interneti falan filan da var. Burada aircon'u var. Şöyle bir tane dolabı var. Yatağı böyle. Yatağın üstünde de yine dolap var. Bak. İyi. Ayakkabılı falan. Bakalım tuvaleti. Tuvaleti de bu kadar. Bayağı küçük bir one room. Kore'de genelde öğrenciler kalıyor böyle. Neyse ben bu bavulları şimdi açmaya gidiyorum. Sizinle son durumu paylaşıyorum. Her taraf eşya dolu. Her taraf. O kadar gereksiz eşyaları var ki anlatamam size yani. Şu oyuncaklar mesela arkadaşı satacakmış, engel olmuş, bana ver demiş. Kendisi de öyle diyor ki ne yapayım ben bunu, sen al diyor. Ya da ben satayım diyor. Ya ne gerek vardı şimdi onlara? Çöp getirmiş. Yani <laughs> böyle bir sürü şey ya, saçma salak şeyler var. Şimdi piyano miyano getirecek buraya, daha nereye koyacağız onları hiçbir fikrim yok. O getirdikçe ben yerleştiriyorum ama asla bitmiyor getirdikleri. Öyle. Evet, şimdi Şinçon'a geldim. Sevgilim beni Şinçon'a kadar bıraktı. Ee, buradan da eve gideceğim artık. Çok yoruldum. Var ya, o kadar çok eşyası var. Benden daha çok eşyası var ve şimdi beni bıraktıktan sonra tekrardan eşya taşımaya devam edecek. Of yani. Çok fena. Ve sonu yok yani. Öyle. Şimdi eve gideceğim. Yurt, yurt arkadaşım, o da arkadaşım evde değil. Bu yüzden birazcık böyle yurdun sefasını çıkartmak istiyorum. Etrafı toparlayacağım. Belki vaktim kalırsa, hala gelmemiş olursa sizin için bir yurt turu videosu çekmiş olurum diye düşünüyorum. Böyle gidelim. Şunlara bakın, tavşan. Ve burada bir şey var. Ne olduğunu bilmediğim bir şey. Gidelim, binelim.
Yurdun oraya geldim ama sürekli gezmek istiyorum. Böyle içimde böyle aşırı gezme iş, iş, isteği var. Konuşamadım. İş, iş, böyle. Neyse, böyle sürekli bir gezmek istiyorum ama tuvaletim var, şarjım yok, çantamda büyük bir ağırlık var ve <laughs> yani tuvaletim çok fazla geldi. Tutuyorum ha gideceğim ha gideceğim diye, az kaldı yurda diye bekleyip duruyorum. Bunların hepsi birleşince diyor ki Bilgesu çıkamazsın sen, sakin ol ve sadece sessizce yurda git. Ama böyle aşırı gezmek istiyorum ya. Hava da çok güzel. Of. Üzüyor bu beni. Üzüyor. Şu kafe benim favori kafem. Ders çalışmaya hep buraya gelirdim. Aşırı güzel, çok tatlı bir kafe. Birazcık ders çalışmak için pahalı bir kafe olsa da çok tatlı. Aynen. Burası da yurt sokağı. Markete gittim, sabah kahvaltı için bir şeyler aldım. Böyle ekmek mekmek aldım, süt aldım. Öyle bu bir hafta boyunca evde olacağım için dedim en azından kahvaltıda dışarı çıkmama gerek kalmasın. Öyle. Ee, gidelim. Gidelim yalnız. <laughs> Evet, odaya geldim. Oda arkadaşım da yok. Video çekecektim normalde bu ev turunu yapma videosunu. Ama hiç halim yok. Bir de bayağı bir dağınım <laughs> şu an. Hala böyle tam yerleşemedim. Ee, o yüzden yani de sonraya erteleyeyim dedim. Bir de zaten gün boyunca sürekli iş yapıp durdum. Birazcık dinlenmek istiyorum. Hazır e, oda arkadaşım da yokken birazcık keyif yapayım istiyorum. Ee, öyle, o yüzden bu videoyu da burada kapatıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Bay bay.